Piyasalar bu aralar size de tam bir yapboz gibi gelmiyor mu? Yani bir bakıyorsunuz borsa düşüyor, endişeleniyoruz. Sonra bir bakıyorsunuz altın, aman Allah'ım, sürekli rekor kırıyor. Kafa karıştırıcı, değil mi? Gelin işte bu karmaşık parçaları bugün sizin için bir araya getirelim, şu resmi biraz netleştirelim diyorum. Bugün masada neler var? İngiltere'den işsizlik verisi geldi, Almanya'da enflasyon var. Tabii gözler Fed Başkanı Powell'ın konuşmasında olacak. Bütün bu veri akışı, piyasalar yani USD-TR, BIST 100, S&P, altın, petrol bunlar sizin için ne anlama geliyor ona bakacağız.
Evet, gerçekten de takip edilecek çok şey var. Şimdi İngiltere'ye bakalım önce. İşsizlik oranı %4,7'de sabit kalmış. Bu aslında İngiltere Merkez Bankası yani BO için çok da şaşırtıcı bir veri değil. Hani buradan ani bir politika sinyali beklememek lazım. Almanya tarafında da enflasyon %2,4 olmuş yıllık. Hafif bir yükseliş var ama bu da Avrupa Merkez Bankası'nın hedeflerine yakın bir seyir yani. O cephelerde şimdilik büyük bir fırtına kopacak gibi durmuyor açıkçası.
Anladım. Yani Avrupa'da veriler biraz daha sakin, beklentiler yönünde, merkez bankaları rahat yani şimdilik. Ama sanırım asıl heyecan Atlantik'in diğer tarafında, değil mi? Gözler Fed yetkililerinde. Özellikle Başkan Powell ne diyecek? Veya işte diğer üyeler, hatta İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey de konuşacakmış. Bu konuşmalar neden bu kadar önemli? Piyasa neden nefesini tutmuş bekliyor?
Şöyle söyleyeyim, çünkü bu konuşmalar faiz oranları hakkında yani paranın yönü hakkında çok kritik ipuçları veriyor. Küresel piyasaların rotasını çizebilir. Özellikle Powell'ın tonu çok önemli. Şimdi eğer güvercin konuşursa yani enflasyon konusunda biraz daha rahat mesajlar verirse ne olur? Riskli varlıklara bir iştah gelir genelde. Hatta belki de şu S&P 500'deki son %2'lik artış hani biraz bu umudu yansıtıyor olabilir. Ama bakın burada bir ama var. Teknik olarak baktığımızda endeks sanki önceki trendin biraz altına sarkmış gibi duruyor. Yani bu yükseliş daha çok kırılgan olabilir. Henüz çok sağlam değil gibi. Tam tersi Powell şahin durursa yani enflasyonla mücadeleye devam, sıkı duruş sürecek derse o zaman dolar güçlenir, borsalar biraz baskı altına girebilir. Bailey'nin konuşması da sterlin için benzer bir etki yaratabilir tabii.
Anlıyorum. Peki bu beklentiler ve veriler ışığında piyasalardaki şu tabloya ne demeli? Çok ilginç bir ayrışma var gibi. Mesela dolar TL kuru oldukça sakin 41.78 civarında dar bir bantta gidiyor. Ama bizim Borsa İstanbul yani BIST 100 güne %1,5 gibi bir düşüşle başlamış.
Öte yandan bakıyoruz S&P 500 %2'den fazla yukarıda, Almanya DAX %0,6 artıda. Biz neden ayrışıyoruz? Yerel ve küresel neden farklı yönlere gidiyor?
Evet, o ayrışma dikkat çekici. Şimdi Borsa İstanbul'daki bu negatif durumda içerideki dinamikler ağır basıyor gibi. Özellikle enflasyon biliyorsunuz %33'leri aştı, tekrar tırmanışa geçti. Bu yüksek enflasyon ortamı ister istemez faizler daha da artar mı beklentisini körüklüyor. Bu da tabii hisse senedi piyasasını biraz olumsuz etkiliyor. Küresel borsalardaki o iyimserliğin arkasındaysa demin konuştuğumuz gibi Fed'den gelebilecek güvercin sinyal beklentisi olabilir. Veya işte ABD-Çin arasındaki o gerilim biraz yumuşar mı umudu, hani liderler görüşecek falan gibi haberler çıktı ya, onun etkisi olabilir.
Anladım, anladım. Yani Borsa İstanbul biraz kendi iç gündemiyle, enflasyonla boğuşurken dünya biraz daha Fed ve ticaret haberlerine odaklanmış. Peki bu karmaşada parlayan bir yıldız var, altın. Ons başına 4169 doları gördü, yeni zirve yaptı. Bu ralli inanılmaz. Bunun arkasındaki temel sebep ne? Sadece aman kaçalım, güvenli limana sığınalım durumu mu?
Güvenli liman talebi tabii ki çok önemli bir faktör. Özellikle şu ABD-Çin ticaret gerilimi tekrar konuşulmaya başlayınca, işte Çin'den sert açıklamalar geldi, 10 Kasım'da yeni tarifeler olabilir falan deniyor ya. Bu tür belirsizlikler yatırımcıyı direkt altına itiyor. Ama tek sebep bu değil. Bir de şu var, reel faizlerin yani enflasyondan arındırılmış faizlerin düşeceği beklentisi de altını cazip hale getiriyor. Çünkü altının faiz getirisi yok, alternatif maliyeti düşüyor. Teknik olarak da bakarsak altın uzun süredir bir sıkışma içindeydi. O bandı yukarı kırdı ve güçlü bir ivme kazandı. Yani hem temel hem teknik sebepler var.
Peki, petrole de bir bakalım. Orada daha farklı bir hareket var sanki. Biraz inişli çıkışlı. Fiyatlar son 5 ayın en düşük seviyelerinden biraz toparlanmış gibi duruyor. Brent 63,5 dolar, WTI 59 dolar civarında. Bu hareketleri ne tetikledi? Önce düştü, şimdi biraz toparlıyor.
Evet, petroldeki o önceki düşüşün ana sebebi Trump'ın yeni tarife tehditleriydi. Hani bu küresel büyümeyi yavaşlatır, petrol talebi düşer endişesi vardı. Bu beklenti fiyatları aşağı çekmişti. Son günlerdeki toparlanma ise biraz daha diplomatik çabalarla ilgili. Hem ABD-Çin gerilimini düşürme çabaları var, hem de mesela İsrail-Hamas arasındaki ateşkes haberi geldi. Bu da jeopolitik riski biraz azalttı, fiyata olumlu yansıdı. Ama şunu da ekleyelim teknik bir not olarak, Brent petrolde bir alçalan üçgen formasyonu vardı, o aşağı kırıldı. Yani aşağı yönlü riskler hala masada olabilir, dikkatli olmak lazım.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Tüm bu gelişmeleri bir araya getirince ortaya çıkan resim şu sanki.
Piyasalar bir belirsizlik içinde yön arıyor. Bir yandan merkez bankalarının ağzından çıkacak söze bakıyorlar. Diğer yandan da işte bu ticaret diplomasisi, jeopolitik gelişmeler, bunların seyrine göre hareket ediyorlar. Bu ortamda altın parlıyor, rekor kırıyor. Hisse senedi piyasaları ise hem küresel iyimserlik kırıntılarıyla hem de işte bizim gibi ülkelerde yerel endişelerle, mesela enflasyonla dalgalanıyor.
Çok güzel özetlediniz, aynen öyle. Tam da bu noktada size şunu sormak ilginç olabilir belki de. Önümüzdeki dönemde piyasaların rotasını sizce hangisi daha çok belirler? Yani bu ticaret meselesi mi daha ağır basacak yoksa merkez bankalarının faiz adımları mı? Sizin görüşleriniz ne yönde? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Tabii hemen şunu da ekleyelim. Burada konuştuğumuz hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değil, tamamen bilgi paylaşımı ve sohbet amaçlıdır. Bunu lütfen unutmayın. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse, faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve belki de paylaşmayı ihmal etmeyin diyelim.
Gelecek bölümde de enflasyonun cüzdanımıza olan o gizli, belki de fark etmediğimiz etkilerini konuşacağız ve tabii ki korunma yollarını kaçırmayın derim.